Arkadaşlar merhaba. Bugün Salih abinin yanındayız. Salih Budak. Mardinli Salih abi. Bir tane beyaz uçuracak bize. Çıkar Salih abi. Kümesleri burada arkadaşlar. Dışarıdaki kümesleri almışsın değil mi Salih abi? Eke mi bu?
Eke. Lampa ben.
Bugün günlerden Perşembe günü.
Perşembe.
Perşembe 22 Aralık. Salih abi bu kilitlenmiyor mu? Çıkmaz değil mi?
Kapalı kapalı.
Bilezikli kuş. Salih abiyi de göstereyim size. Tanıyanlar çok var zaten.
Selamun aleyküm. Bütün arkadaşlar selam olsun.
Aleykümselam. İstediğin zaman kaldır abi.
Bismillah.
Güzel. Biraz burası nemli olduğu için daha önce biz de İzmir'de sabahları nem oluyor.
Nemlidir. Isınır 5-10 dakika sonra.
Arkadaşlar hepsini çekemeyeceğiz. Böyle durdura durdura çekeceğiz. Allah'ın izniyle.
Bu da buna misafirler için.
Aferin. Aferin. ما لحق عليهم.
Abi girmez de. Bir sefer çıktı. Hastane. Ben diyorum girdi yok diyorlar ya hayvan. Ama o bu taraftan.
Ben kurban olayım sana be.
قال قبيتي كويسة. Ya Allah.
Ey maşallah.
جا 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 اكل قصبته. الله.
Bunu güzel yapar.
Gelmesi lazım. Geldi geldi. Evet. Ey maşallah.
Ya Allah.
Son dakikada yakaladım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de telefonda izlemek ayrı, canlı izlemek ayrı. Telefon ne kadar olsa yavaşlattırıyor kuşu. Şimdi kuşlar yerde. Babası da şu. Babasını annesini de göstereceğim size.
Annesi resmi.
Ha, annesi indi oradan abi.
Neresi?
Ayna kuyruk değil mi?
Bu.
Annesi şu mavi. Babası da o miski diyorsunuz siz ona. Miski ayna kuyruk. Babası da güzel kuş. Çok beğendim babasını. Şu yerdeki eski bir kuşa benziyor. Bu. Bu da babası. Kendini sahnelerde <laughs> gösteriyor. Babası sökük mü Salih abi?
Yok.
Sökülmemiş. Annesi sökük, babası sökük değil. Kuşumuz geldi arkadaşlar. Bakın. Girişleri falan çok güzel. Bazı girişleri üstten yaptı. Şimdi hava biraz durulduğu için aşağıdan gelmeye başladı. Salih abi zaten herkes tanır arkadaşlar. Türkiye'nin daha bu Facebook'takiler yokken Salih abi kuş uçuruyordu.
Allah razı olsun.
Ha, güzel kuşları vardı. Tabii o zaman teknolojiye önem vermiyorduk, çekmiyorduk. Oturup kendimiz izleyip gidiyorduk. Evet, geldi kuş. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5. 5.